Ah, kamyon çıktı önüme. Her zamanki gibi motorcuların korkulu rüyası.
Gel.
Sen neredesin?
Bekle.
Wow.
Gel.
Ha, bu motoru mu alayım? Bakayım. Bunlar hızlı gidiyor değil mi kanka? Benim motorum.
Allah'ın yavşağı. İlla bana gelecek yani ha.
Abi kanka.
Neyse in ötekiyle git, gelmiyor bu gevşeğin oğlu. İlla.
Ben de oradan adamların motorlarını çalayım bir tane. Acılayayım.
Al al da çift yapalım hadi.
Şunu da indireyim böyle. Tut. Yerde. Dikkat. Saldırganlar geliyor.
Son geldi olur kardeşim.
Temizledi. Yok bir de bekliyor. Gri motor alayım sana. Ya, iğrenç kıyafet giymişsin üstünüze. Hoodie. Çalma motor.
Tren yolundan.
Tamam. Bu kıyafetten yarış motorundan binilir ya. Ulan burası daha temiz lan. Saldıracak ataklar falan gelmiyor buradan. Yalnız tren gelirse dümdüz eder bizi, biçer ya.
<laughs> Hiçbir şey olmaz, gel sen.
Lan kesin bir şey olur. <laughs> Ve tek teker yapıyorum şov.
Aynen öyle kardeşim. Ben de teke teke kalktım burada. Tren geliyor. <laughs>
Hakikat mi? Yok.
Yok oğlum, sıyrılmaya yer var, rahat ol ya.
Ay gerçekten geliyor mu? Yok, gelmiyormuş. Adam tek arka teker kaldırıyor.
Haydi bakalım dans. Tıp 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 tıp
Dans mı ediyorsun? Hakikaten dans mı yapıyorsun?
tıp. Evet, dans ediyoruz. Tıp,
Arada tüküreyim ne yapayım mikrofonu. Puh, puh.
tıp, tıp. Hadi yeter bu kadar dans. Bin. Heh. O zaman beraber oynayalım. Hadi. Yalnız bunları buraya bırakırsak tren ezer bunları. Heh. Şimdi devam. Pıst, pıst.
Pıstık pıstık pıstık.
<laughs> Oo, sen kerata ne öğrenmişsin öyle.
Yeah. Kung Fu. Fung Fu. Ay hareketlere bak, çok fena. Ya. Kurşunları bu şekilde savunacağız.
Yani olur.
Nasıl motorla nerelerden gidiyoruz?
Motor benim olacak var ya, hayatta böyle böyle yerlere kesinlikle girmem. Düştün mü lan gene?
Yok kardeş. Çıkıyorum.
Allah Allah.
Dağcıları falan üstünden geçtim.
Evet.
Vahşi.
Ya yokmuş lan.
Of. Kurtardın beni. Teşekkür ederim.
Ne demek bebeğim? Her zaman.
Herkese mermi, sana çiçek.
Hayatım herkese mermi, sana bir kişi mermisi.
Sana roket. Haydi bakalım güle güle. 28 bin dolar verdi.
Gel gel buraya gel gel. Gel.
Gelecek olan kişi gelsin.
Bir de motorunu çalayım. Ben koşarak kaskını çıkarıyor. Motorla değişti bir sefer. Şimdi
Yeni görev olarak.
buradan motosiklet kulübüne gitmek bayağı sürecek ha.
Dur bir saniye ben işaretleyeyim şurasını da. Oğlum çok bir dakika nerede lan bu? Bir ev olan yer değil miydi? Evet.
Ha.
Oğlum çok uzakta ya. Şu arabayı çağır da.
Dört çarpışan motorlar. En güzel diyen telefondan çağırayım. Elindeki silah hoşuna gitti mi? Güzel mi?
You're through to your garage. You need me to bring you a ride?
Lazer silah mı aldın?
Ha.
It's on the way.
Zıplatan silah. Bak şimdi oğlum. Eyvah. Uf.
Zıplatmaya arabayı çağır.
Nerede bu araba? Oho ilerideymiş arkadaş. Ben alıp geleyim.
Yürü yürü gidelim ki sıkıntı yok.
Uf. Hani iki yerde ateş ettik ya burada. Hemencik sıkıyorlar. Motosiklet moduyla. Aha inmek. Kaç kaç.
Ya
Şimdi beni de vuracaklar bak. Öldüm bak. Öleceğim.
gel.
Bak böyle bir şekil şukul gelmedim yani ben daha önce. Hadi bin hadi kaçalım hadi. <clears throat> Haydi direkt. Pin pin pin.
Bas. <laughs> Pi pi pi. Pi pi pi.
Pin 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 pin.
Pi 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 pi. Piu. Piu. Piu.
Az önce beni tablolardan götürdü karakteri bozuk makine. Ah arkadaş uçan arabayı bile vuruyorlar be. Lan nerede lan bu?
Beceremedik, başaramadık abi. Neyi başaramadın abi?
Yemin ediyorum koca ormanda çarpmadığın ağaç kalmaz. <laughs> Oğlum hiçbirini ıskalamadın ya şimdiye kadar. Maşallah var yani. Gir gir bir bunlarla çatışmamıştık. Bunlarla da çatışıyoruz. Nerede bu helikopter? Adam roket attı. Ben de ölüsüne sıkayım.
Bak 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 bom. Öf.
Yalan söylüyor ama.